Birlikte olmak için artık kaçmayacağız. Sen de böylelikle burada da, evde de, odanda da bir şeyler saklamak zorunda kalmayacaksın. Bana gelirken de yanında ne getirmek istiyorsan, her şeyi, ne istiyorsan getirebilirsin.
Babam izin vermez ki.
Aşkım, biz böyle şeyler için artık babandan izin almayacağız. Bana inanıyorsun değil mi? Açın kapıyı. Siz beni içeri almamak için emir aldınız. Benim dışarı çıkmamam için değil. O yüzden açın kapıyı. Ben polisi aramadan. Hayır, evin yolunu da öğrendi nasılsa.